Geliyor. İşte milletimizin ta kendisi, Genel Başkanımız, Başbakanımız Binali Yıldırım.
Şehitler, gaziler senin uğruna ebediyet mührünü
İşte millet, işte Başbakan, Başbakanımız Binali Yıldırım.
Değişmeyen halkın son sözüdür elbet. Ay yıldızına kurban olduğum, aşkıyla her gün her gün doğdum.
İşte Arnavutköy'ün evet dediğine evet diyen Başbakan, Başbakanımız Binali Yıldırım.
Türkiye'm bir bilinç, daima şuur, milletimde sadakat.
Arnavutköy'ün Arnavutköy'ün saygıdeğer güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Şu muhteşem coşkuya bak, şu sevgiye bak, şu heyecana bak. Meydanlara sığmıyor, meydana sığmıyor. Burada da on binler var, binlerce kardeşimiz var. Sizleri de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, İstanbul bugün tarihi bir gün yaşıyor. Arnavutköy! Arnavutköy! Hazır mıyız? Yarın hazır mıyız? Aydınlık yarınlar için var mıyız? Türkiye'de artık daha darbeler, vesayetler, terör olmasın diye Türkiye'nin geleceğini inşa etmeye hazır mıyız? Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Biz, biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz sevgili Arnavutköylüler. Evet, bu kutlu yolculuğa beraber çıktık. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi söylediğimiz her şarkıda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey Arnavutköy'ü hatırlatıyor. Değerli kardeşlerim, milletin adamı, adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan. Size Cumhurbaşkanımızın selamını getirdim. Değerli kardeşlerim, biz Cumhurbaşkanımızla bu yola beraber çıktığımızda hatırlayın o günleri. Muhtar bile olamaz dediler. Milletvekili olmasını engellediler. Ama ezan mı? Ezan okunuyor, sonra devam edelim.
Zamanlama iyi.
Bir on dakika, on beş dakika daha konuşuruz, değil mi?
Tabii tabii.
Zaten yayın yasak yani.
Zaten burası gösteriyor ne olduğunu.
Muhteşem ya.
Finali çok güzel.
Çok güzel yaptın.
Bunlar, bunlar burası kazan kaldırdı.
Başakşehir
Bize kimse gelmiyor diye.
Ee, al şimdi.
Hep o diğer ilçelere gidiyor. Biz birinci oynuyoruz. Bize niye gelmiyorlar? En son dedi tamam geleceksin.
Vallahi bir de final çok güzel değil mi?
Evet.
İnşallah böyle çıkar.
Başakşehir de güzel.
Orada da güzeldi, evet.
Ben ilk milletvekili seçimi ben buranın plakamıştan aldım bak raporu.
Öyle mi?
Tabii sandık sonuçlarını alıp öyle gittim.
Maşallah.
Evet, güzel ya.
Ben de yedi Haziran'da üçüncü bölge adayıydım. Tam beş kere geldim buraya. Ve vekil adayları kaçıyordu. Burası uzak diye gelmiyorlardı.
Ha, yok ben
Beni arıyorlardı. Fatma Hanım, e, vekil şu vekil iptal etti, gider misiniz? Beş kere geldim. Çatalca'ya altı kere gittim.
en güzel, en verimli, sizi mutlu edecek şeyi buradan alıyorsunuz yani.
Çok güzel insanları. Tabii insanları çok samimi. O zaman biraz da oradan.
Biz buraya şeyde de miting yaptık. Bu mukayese edilmez bir miting yani.
Hmm.
yedi Haziran'da bir Kasım'da da yaptık.
Burada mı?
Tabii bu çok çok muhteşem burası.
Mukayese edilmez bir miting yani.
Yani burayı iyi diyorsunuz değil mi?
Çok iyi, çok iyi.
Ben evet, ben onu anlıyorum, evet.
Burası burası.
Çok şu an bak
Mukayese edilmez bir miting yani.
Final muhteşem efendim.
yoğunluk da çok.
Allah razı olsun.
Yoğunluk da çok iyi bak. Öyle seyrek değil. Geniş bir alan, yoğunluk çok fazla.
Evet.
Hocanı takip edelim de.
Aha. Hayala salada. Hayala salada.
Yani uzattıkça da uzatıyor.
İki İki hasta oğlum, iki hasta oğluma umut olun.
Bak şu kadının şeyini alsınlar.
İki hasta oğluma umut olun diyor.
Bunun şeyini alsınlar hemen bak.
Alın oğlum, adresini alın.
Bilgilerini almak lazım bu kadının.
Kadının mı?
Şu kadın bak kartı
Tamam. Aldırım şimdi. O, o kadından o bilgiyi alacağız.
Şu elinde pankart olan.
Hadi hocam ya.
Ya hoca, hoca uşak maka, uşak makamında okuyor. Tamam.
Mübarek ya, bu <laughs> fırsatı kaçırmıyor.
Na, resmen, resmen name yapıyor. Ya yok ya, belki hayatında hiç bu kadar seyirci, dinleyici bir arada bulmadı kesinlikle.
Hoca değil mi?
Ha, fırsatı değerlendir.
Fırsatı değerlendir.
Sonra.
Aldırıyorum efendim onu ben. Pankartlıdan şimdi not alıyorum.
O hasta çocuklarım var diyor. Onun isim,
Alıyoruz efendim.
Tam onları da.
onun ismini telefonuna alın bak.
Anlaşıldı.
Pankart açtı orada.
Şurada, şurada. Şu kadın işte.
Hı hı. O pankart açanı alıyoruz efendim.
Yazmalı olan. Yani hepsi yazmalı.
O kadına hemen şey eşini hastaneye aldırdık.
Kadın geldi ben.
Gitti yani o iş.
Kadın geldi.
Demin ağlayan vardı ya.
Tamam, onun eş bilgilerini al.
O bizim il başkanlığında bir kadın var. Ee, o iyi. Bir
Evet aziz Allah. Değerli kardeşlerim, Arnavutköy! Ses ver, ses ver! Maşallah, maşallah. Final, final muhteşem, muhteşem. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, sağ olun. Ne dedi? Ne dedi Recep Tayyip Erdoğan? Bu şarkı burada bitmez. Evet, İstanbul'u, İstanbul'a hizmet ettikten sonra artık sıra Türkiye'ye gelmişti. seksen bir ilimize yedi yüz seksen bin kilometre kare vatan toprağının her karışına on beş yıl boyunca Cumhurbaşkanımızla birlikte bütün arkadaşlarımız gece demeden, gündüz demeden vatandaşımızın hayatını kolaylaştırmak için, hayat kalitesini yükseltmek için, ülkemizin, milletimizin başını dik tutmak için, içeride ve dışarıda itibarımızı arttırmak için çalıştık, çalıştık, çalıştık. Ama yolları böldük, hayatları birleştirdik. Yolları böldük, milleti birleştirdik. Yolları böldük, gönülleri birleştirdik. Şu ay yıldızlı bayrakları bir göreyim. Şu ay yıldızlı bayrakları bir göreyim. Kurban olduğum şu bayrağı bir göreyim. Yolları böleriz de Türkiye'yi böldürtmeyiz. Evet. Bu kampanya boyunca duysun o duysun, kol kola giren FETÖ, P K K duysun. Onların dümen suyuna giren C H P yöneticileri de duysun. Bu darbeye tiyatro diyenler de duysun.
Almanya sen de duy. Hollanda sen de duy. Evelallah bu ülkeye, bu millete topunuzda bir olsanız biz yine de bu bayrağı indirmeyiz, bu ezanları dindirmeyiz. Bize millet yeter. Bize millet yeter. Bize Arnavutköy yeter. İşte Arnavutköy cevabını veriyor. Kandil'dekiler ne diyor? Hayır deyin. Hayır deyin. Yoksa evet çıkarsa biz biteriz. Arnavutköy ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Evet de çıkacak, sizin de kandiliniz sönecek. Hiç merak etmeyin. Biz sadece Cenab-ı Hakk'ın huzurunda eğiliriz. Başka hiçbir gücün önünde eğilmeyiz. Değerli kardeşlerim, İstanbul fetihle müjdelenen şehir. İstanbul Türkiye'nin özeti. İstanbul Recep Tayyip Erdoğan'ın şehri. İstanbul, İstanbul Türkiye'nin özeti. İstanbul'a bak, Anadolu'yu gör. İstanbul'a bak, Sult Balkanları gör. Trakya'yı gör. Evladı Fatihan'ı gör. Bak ne diyor bizim dadaş. Dadaşlar he değil mi? He değil mi? He mi? Allah sizden razı olsun. Bakın bu güzel şehre sevgili Arnavutköylüler, on beş yılda yüz otuz milyar, yüz otuz milyar yatırım yaptık. Yedi tepeli İstanbul'a yedi tane büyük eser kazandırdık. Şimdi onları sayalım bakalım. İstanbul-Ankara hızlı treni yapıldı mı? Avrasya Tüneli yapıldı mı? Marmaray yapıldı mı? Yavuz Sultan Selim Köprüsü yapıldı mı?
Kanal İstanbul yapılıyor mu? Osman Gazi Köprüsü yapımı? Dünyanın en büyük havalimanı Arnavutköy'e geliyor mu? Havanızdan geçilmiyor maşallah. Havanız o biçim. Dünyanın en büyük havalimanının komşusu Arnavutköy. Arnavutköy'e de bu yakışır. Kanal İstanbul'da sizin yanınızda.
Havaalanı da.
Havaalanı da sizin yanınızda. Demir yolu da size geliyor. Otoyoldan şehre bağlantıda Arnavutköy'den geçiyor. Her yol Arnavutköy'e çıkıyor ve selam. Maşallah, maşallah. Sizin böyle çalışkan belediye başkanınız oldukça sizin sırtınız yere gelmez. Arnavutköy. Şimdi Arnavutköy, iyi dinleyin. Bunlar ne dediler? Bu hayırcılar. Eğer evet evet çıkarsa evetçileri denize dökeceklermiş. Biz yarın bunlara sandıkta cevabı verelim mi? Bunları sandığa gömelim mi? Gömmeyelim, çıkaralım, yanaklarından öpelim. Tamam mı? Bizde, bizde öldürmek yok. Bizde nefret yok. Bizde kardeşlik var. Birlik var. Beraberlik var. Birlikte Türkiye olmak var. Türkiye olmak var. Gençler, önce önce yarınki işimizi bir halledelim. Bir işi bitirmeden diğerine atlamayın. Yarın hazır mısınız? Sandıkları doldurmaya var mısınız? Birlik için, huzur için, kardeşlik için, güven için, istikrar için, güçlü hükümet için, güçlü meclis için, güçlü ekonomi için, tarafsız yargı için, Daha güçlü demokrasi için, gençlerimiz için, çocuklarımız için, geleceğimiz için, güçlü millet için, güçlü devlet için kararımız, kararımız, kararımız. Maşallah, maşallah. Arnavutköy, Arnavutköy işi bitirmiş. Arnavutköy tamam. Arnavutköy. Rekora hazır mısınız? Rekora. Birinci olmaya var mısınız? Size de o yakışır. Size de o yakışır.
Bayrağı dikiyor.
Bakın geliyor, geliyor. Oraya bakın.
Evet, bayrağıyla Türk bayrağı.
Evet bayrağıyla Türk bayrağı yola çıkmış geliyor. Aynen bizim otoyolumuz gibi geliyor. Maşallah. Final muhteşem, final muhteşem. Arnavutköy muhteşem.
Seni alkışlıyoruz Arnavutköy.
Arnavutköy, sizi yürekten alkışlıyoruz. Arnavutköy, sizi yürekten alkışlıyoruz. Sizi bağrımıza basıyoruz. Siz bizi, siz bizi mutlu ettiniz. Allah da sizi mutlu etsin. Siz bizi memnun ettiniz. Allah da sizi memnun etsin. İşte görüyorsunuz. İşte, işte ay yıldızlı bayrak. İşte gelecek. İşte evet.
Arnavutköy evet diyor.
Arnavutköy ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Kararımız. Bakın, yarına kadar daha vaktimiz var ha.
Birkaç saat var.
Boş durmayacağız. Çalışacağız. Eşimizi, dostumuzu ziyaret edeceğiz. Onları sandığa taşıyacağız. Sandıklara sahip olacaksınız, tamam mı? Evetlerinizi ona buna kaptırmayacaksınız, tamam mı?
Unutmayın. Evet, sandıktan çıkar, sandıktan. Şuraya bak. Şu muhteşem manzaraya bak. Şu muhteşem manzaraya bak. Arnavutköy evet diyor. Evet diyor. Evet diyor. Nasıl?
Sivas.
Maşallah. Yiğidolar, yiğidolar. Yiğidolar helal olsun size, helal olsun. Dadaşlar helal olsun. Maşallah, maşallah. Muhteşem bir tablo. Muhteşem bir heyecan. Muhteşem bir görüntü. Final muhteşem. Arnavutköy muhteşem. Sağ olun, var olun. Allah sizlerden razı olsun. Gününüz aydınlık, geleceğiniz mübarek olsun. Arnavutköylüler, tek bayrak için, tek devlet için, tek vatan için, tek millet için kararımız, kararımız, kararımız. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim.
Teşekkürler Başbakanım. Teşekkürler Arnavutköy. Ülkemizin geleceği için en büyük destek Arnavutköy'den gelecek diyen saygıdeğer hemşehrilerimiz çok teşekkür ediyoruz.
Bindirildik senin yolunda. Şehitler, gaziler senin uğruna.
Ebediyet mührünü vurdu çağlara. Sağduyu, feraset, hakka teslimiyet, değişmeyen halkın son sözüdür elbet. Ay yıldızına kurban olduğum, aşkıyla her gün her gün doğdum. Mukaddes vatanım canım Türkiye, senin için elbet evet Türkiye. Bir bilinç daima şuur, milletimde sadakat daim onur. Yanlışa yer yok, vallahi yoktur. Aziz yüce milletim ne derse olur. Ay yıldızına kurban olduğum, aşkıyla her gün her gün doğdum. Mukaddes vatanım canım Türkiye, senin için elbet evet Türkiye.
Seninle baş koyduk biz bu ülkeye. Seninle ses verdik aynı Türkiye. Şimdi mührümüzü vurma vaktidir. Vuralım şahlansın büyük Türkiye. Bir daha ocaklar sönmesin diye. Yurdumda ezanlar dinmesin diye. Al bayrak göklerden inmesin diye. Evet, evet, bin kere evet Arnavutköy.
Hainlere, zalimlere kalmaz bu dünya. Hür yaşadık, hür yaşarız, duysun tüm dünya. Ay yıldızına kurban oldum, aşkıyla her gün her gün doğdum. Mukaddes vatanım canım Türkiye, senin için elbet evet Türkiye. Bir bilinç daima şuur, milletimde sadakat daim onur. Yanlışa yer yok, vallahi yoktur. Aziz yüce milletim ne derse olur. Ay yıldızına kurban oldum, aşkıyla her gün her gün doğdum. Mukaddes vatanım canım Türkiye, senin için elbet evet Türkiye. Ay yıldızına kurban oldum, aşkıyla her gün her gün doğdum. Mukaddes vatanım canım Türkiye, senin için elbet evet Türkiye. Senin için elbet.
Evet Türkiye, senin için elbet, evet Türkiye.
Güvenle büyüyüp gür olmak için, al bayrak altında hür olmak için, milletçe el ele bir olmak için, evet ülkem için bin kere evet diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Meselesi millet, meselesi memleket olan milletimizin ta kendisi AK Parti Genel Başkanımız, Başbakanımız Binali Yıldırım.
Tek sevdamız Türkiye. Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan bizim, tek sevdamız Türkiye. Baharıyla, yazıyla, türküsüyle, sazıyla, Kürdü Türkü Lazıyla, tek sevdamız Türkiye.
Teşekkürler Arnavutköy. Teşekkürler Başbakanım. İşte milletine, bayrağına sevdalı Başbakan, Başbakanımız Binali Yıldırım.
Vatan bizim, can bizim, İzmir bizim, Van bizim, bitmeyen heyecan.